Takasbank sundu.
Efendim, Pasifik Holding'in savunma sanayi sektöründe faaliyet gösteren şirketi Titra üç yeni ürününün lansmanını on yedinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda gerçekleştirdi. Pasifik Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Erdoğan yaptığı değerlendirmesinde Türk savunma sanayine önemli katkıda bulunduklarını söyledi.
on yedinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'ndayız. Burada savunma sanayi sektöründen yerli şirketlerin yerli ve milli ürünlerini tanıttığını görüyoruz. Tabii sektörün önemli isimlerinden Pasifik Holding'in savunma sanayinde faaliyet gösteren şirketlerinden Titra'da bugün üç yeni ürününün lansmanını gerçekleştirdi. Detayları konuşmak üzere Pasifik Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fatih Erdoğan bizlerle birlikte. Fatih Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Tabii baktığımız zaman ilk önce Pasifik Holding'in sektörü giriş hikayesini biz sizlerden dinlemek isteriz. Çünkü pek çok inovasyonu da beraberinde görüyoruz.
Pasifik Holding olarak birçok sektörde faaliyet gösteriyoruz. elli beş şirketle gayrimenkulden enerjiye, lojistikten teknolojiye birçok sektörde faaliyet gösteren sektör karması itibariyle özgün bir holding yapılanmamız var. Yaklaşık bir buçuk yıl önce bu sektöre yatırım yaptık. O gün yaşadığımız heyecanın bugün bir gururla sonuçlandığını görüyoruz. Ürünlerimiz, birçok ürünümüz var şu anda kullanımda olan. Ama bugün özellikle üç tane yeni ürünü lanse ettik burada. Alpin iki bu gördüğümüz ürünümüz. Bunun perdesini kaldırdık az önce Savunma Sanayi Başkanımızla birlikte. Bu ürün Alpin bir ilk konsepti Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmiş, kullanılan bir üründü. Kullanım esnasında oluşan ihtiyaçlara göre ve teknolojinin gelişimine göre geliştirdiğimiz ikinci versiyonu bu. Açıkçası Türkiye'nin ilk ve tek insansız helikopteri Alpin. Bu konuda Türk Silahlı Kuvvetleri de dünyada insansız helikopterle lojistik yapabilen bu yeteneğe sahip tek silahlı kuvvetler şu anda. Bunu, bu yeteneği kazandırabildiğimiz için silahlı kuvvetlerimize çok gururluyuz, mutluyuz. Bunun dışında lojistik kabiliyetlerini artırdık. Vinç sistemini geliştirdik, motorunu büyüttük, taşıma kapasitesini bir miktar daha artırmış olduk. Bununla birlikte de yan tarafta görüyorsunuz, F P V dronlar ekledik. Bu F P V dronlar da bizim kendi ürettiğimiz dronlarımız, kamikaze dronlar. Bunlarla kendini de koruyabilen, eğer bir hedef söz konusu olursa gerektiğinde hedefe yönelik operasyon da icra edebilme yeteneği katarak aslında silahlı insansız helikopter haline de getirmiş olduk. Bu özellikleriyle Alpin iki artık bu fuarın da önemli ürünlerinden birisi olarak açılışı yapılmış oldu. Tanıtımını da gerçekleştirmiş olduk. Bunun dışında bu Alpin'de de kullandığımız görsel seyir sefer sistemimiz Seyyah. Bu bir teknoloji ürünü. Yani bunu bütün İHA'larımızda kullanabiliyoruz. Sabit kanatlı İHA'larımızda, dronlarımızda, helikopter, insansız helikopterlerimizin hepsinde kullanabildiğimiz ve dışarıya da kullanıma uygun şekilde geliştirdiğimiz bir teknolojimiz Seyyah Seyir Sefer sistemi. Görsel seyir sefer ne demek? G P S'in olmadığı ya da karıştırıcılarla bozulduğu ortamda aşağıda gördüğü görüntüyü hafızasındaki haritayla eşleştirip yönünü bulma sistemi. Yani bu teknolojiyi yapay zeka destekli bir şekilde geliştirdik. Bu önemli bir teknoloji. Son dönemin en çok konuşulan konularından birisiydi bu. E, karıştırıcılı ortamlar. Bu yeteneği bütün insansız hava araçlarımıza kazandırmış olduk ve dışarıya da başka insansız hava aracı üreten şirketlere de sunuyor durumda olacağız önümüzdeki süreçlerde. Bir de bugün lanse ettiğimiz üçüncü bir ürünümüz de Pars Vitol Gözcü İHA. Bu gözcü İHA'mız e, dikey iniş kalkış yapabilme özelliğine kavuştu. Bu da her ortamda iniş kalkış yapabilen e, ve operasyon esnasında çantada taşınabilme özelliğiyle rakiplerinden, benzerlerinden ayrışan bir ürün. Elektrik motorlu, hafif ve demonte bir şekilde çantada taşınıp gerektiğinde operasyon esnasında birleştirilip kullanılabilme özelliğiyle e, benzerlerinden ayrışan bir ürün. Bugün bu üçünü tanıttık ama tabii bizim bunların dışında da halen kullanımda olan, daha önceki fuarlarda tanıttığımız ve çokça beğenilen, kullanılan çokça ürünümüz var. Özellikle Avrupa Birliği'nin açıkladığı, biliyorsunuz hem NATO açıklamalar yaptı, NATO üyeleri savunma harcamalarını yüzde beşe çıkaracak. Hem de Avrupa Birliği çok büyük rakamlar açıkladı. sekiz yüz milyar dolarlık savunma bütçesi yapacaklarını açıkladılar. Burada biz tabii bu açıklamalar ülkemizin savunma sanayinin bütün unsurlarını dikkatini çekiyor. Bizim de dikkatimizi çekti. Bu anlamda çalışmalar başlattık, ilerliyoruz ve birebir de Avrupa Birliği ile bu ilişkileri de kuruyoruz. Ama bir de Avrupa Birliği üyelerinin birisinin şirketi olan bir şirketle işbirliği yaptık. Bulgaristan'ın çok önemli şirketlerinden birisi, yüz elli yıllık geçmişi olan Arsenal şirketiyle bugün burada bir anlaşma imzaladık. Bu anlaşmanın amacı Avrupa Birliği üyesi olan bir şirketle, bir ülkenin içinde bulunan bir şirketle Avrupa Birliği'nin bu savunma harcamalarına yönelik kapasitemizi ve oradaki sürecimizi hızlandırmak. Ben bunun gelecek hedeflerimize, ihracat hedeflerimize çok önemli katkılarda bulunacağını düşünüyorum ve bu çalışmalarımızın, bu hamlelerimizin devamı da önümüzdeki süreçte gelecek.